Arkadaşlar şu an büyük bir Türk obası olan Sıdıklı Büyükoba'dayız. Çok güzel bir camiyle karşı karşıyayız. E, minaresini görmektesiniz. E, göklere uzanan minaresi camimizin. Ve burada da Sıdıklı Büyükoba e, köy Camisi var. iki bin on altı yapılmış. Mevlüt ve Mühiba hayratına yapılmış. Yaptıran da oğlu Akif Kartal'mış. E, giriş portalını görmektesiniz. Çok güzel, nezih, tertemiz, şadırvanı, mezarı, camisi, giriş yeri harika. Gerçekten böyle güzel camileri köylerimizde görünce müteşekkir oluyoruz, mutlu oluyoruz. Buradan yapana, yaptırana, emeği geçene, böyle tertemiz bırakanlara teşekkür ediyoruz.
Ağacı diken bu ağaçları
Bu ağaçları da aynı zamanda ağaçlar da var etrafta.
Ankara'daki bir iş adamının
Evet, bu ağaçlar caminin etrafında da çok güzel ağaçlar yapılmış, dikilmiş, tertemiz. İş.
iş adamı
Evet, burada da bu iş, iş adamı yaptırıyor bu Ankara'da bir şey dikiyor burayı. Eren, Eren Çelik adlı bir iş adamı sağ olsun Ankara'da. Ona da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olsun. Allah razı olsun.
okul al, okul al.
Var olsun. Hemen şurada yan tarafta da okul var. Okul binası.
Çok değerli şahsiyetlerin mevcudu.
Tabii burada da çok önemli şahsiyetler burada yetişiyor. Tabii yıllar sonra tabii ki nüfus düşünce burada kapanıyor.
Şu anda harap hali.
Harabe halinde geliyor. Evet, Sıdıklı Büyükoba'dan, güzel camiden sizlere selam olsun. Görüşmek dileğiyle. Şurada da Erdoğan abi de tabii Erdoğan abi iki, iki kelam da sen yap ya.
Sayın Hocam, köyümüze hoş geldiniz. Gerçekten e, sizin gibi tarihçilere ihtiyacımız var bu ülkede. E, bu köyümüze kadar gelip de bizim köydeki geçmişini araştırdığınız için sizlere de çok teşekkür ederim. E, bu köy çok kadim bir köy. E, gelenekleri Yörük Türkmen geleneğinden gelmedir. Yörüktür. Yakın zamana kadar Yörük gelenekleri, Türk e, örf adetleri e, yapılmaktaydı. Şu anda köyümüz e, otuz beş kırk hanede. Köyümüz çok göç verdi. Köyümüzün insanları çok zekidir. Yurt dışında, yurt içinde, değişik illerde fevkalade başarılı insanlarımız çıkmıştır. Tabii gönül istiyor ki bunları bir araya getirip bir arada bir istişare yapmak, e, köyümüze doğduğu topraklara ne gibi bir hizmetler verebilir diye bunun düşüncesi içindeyiz. Şimdi bir söz vardır, bakarsan bağ olur, <laughs> bakmazsan dağ olur misali.
Bakmaz.
Biz de diyoruz, sağ olsun bizim arkadaşımız bir taziyeye gelmişti Sıdıklı Ortaba köyüne, bir arkadaşımızın vefatı dolayısıyla. E, gelmişken dedi bana, sizin köyde bir çekim yapayım dedi. E, bunu tanıtalım köyünüzü. Köyünüzde gerçekten çok eskiye dayanı e, mezar taşlarında yapıtlar var, e, eserler var. Onları çekti. Bu köy hakkındaki düşüncelerini kendisi de anlattı sizlere. E, tabii gönül ister ki köyler boşalmasın.
Gönül ister ki köylerde üretim çok olsun. Ama ne yazık ki köylerde nüfus oranı çok düştü, doğurganlık oranı düştü. E, insanların bir iki çocuğu var, yani işsizlik sorunu var, kuraklık sorunu var. Yani hayat mücadelesi yapıyorlar. Herkes kendisini şehre atayım diyor. Şehirden sonra Avrupa'ya kendini atayım diyor çocukları. Hayatını kurtarır diyor, geleceğini kurtarır diyor. Biz de bu gelecek nesillerden hizmet bekliyoruz. Ee, inşallah e, hayırları vesile olur. Bu vesileyle de köyümüzü tanıtmış olduk. Küçük de olsa. Köyümüz eskiden, e, köyümüzün tarihi burada çok e, puğurculuk vardı. E, e, maya develerimiz çok olurdu bu köylerde. Bu köylerden eskilerden e, bu aylarda işte Ekim aylarında Adana, Mersin, Çanakkale, İzmir, Antalya taraflarına bizim devecilere giderlerdi, kervanlarla. Bu devecilerimiz bu devecilerimiz e,
Evet.
devecilerimiz e, tabi bunlar üç aylık giderlerdi. Antalya, Mersin, ondan sonra değişik illere giderlerdi. Yörüklerin misafirleri olurlardı. Tabi onlar üç ay sonra büyük bir parayla <laughs> dönüş yaparlardı.
Gene.
Buralarda köy odaları çok meşhurdu eskiden. Eskiden herkes anlatırdı başından geçen anıları. İşte Antalya'da şu ağa misafir olduk. İşte Muğla'da şu yörüğün misafir olduk. Diğer de işte yolda kaldık, deve hastalandı. İşte ekmeksiz kaldık, susuz kaldık diye böyle bir hayat felsefesi olurdu. Tabi o yöreden gelenler, e, deve çekmeden gelenler varlı insanlardı. Develer bugünkünün tırıydı.
Evet.
Yani öyle anlayalım. E tabi gelince herkes hoş geldine giderlerdi. Oradan hediyeler getirirlerdi. İşte kimisi durum olan kadife getirirdi o taraftan. İyi meşe değnekleri getirirlerdi. Çobanlara hediye burada. Yani hoş sohbet içinde olurdu. Buranın çok eski bir geleneği var. Burada koç katımı olurdu eskiden. Çok güzeldi. Efendim e, aynı zamanda çok değişik e, düğünlerimiz olurdu. E, deve oyunları olurdu. Efendime söyleyeyim saya yakma olurdu. Kış yarı olunca. E, kış yarı olunca bir eğlence düzenlerdi. Kışın olduğunu, baharın müjdesi, Hıdrellez'de etkinlikleri yapılırdı. Yani çok eski, eski geleneklere sahip bir Türk köyü, Türkmen köyü. E, biz de bu köyde hasbelkaderle bu köyde doğduk. Bu köyden şehre göçtük. Şu anda şehirdeyiz. E, Kırşehir'de e, kültür, turizm, Kırşehir'in tarihiyle ilgili değerli hocalarımla konuşaraktan, gezerekten e, gündeme taşıyoruz. Taşıyabilirsek ne mutlu. İçeride ve dışarıda, yurt dışında olan tüm değerli insanlarımıza, burada hicret edenlere selam ve saygıyla selamlıyorum. Hepinize Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.